Bir fobiden bahsedeyim size, o da var. İhelefobi. İmam Hatip Lisesi fobisi. <laughs> Ben uydurdum tabii bunu. Niye diyeceksiniz, bahsediyorsunuz hocam? Ya şimdi eğri oturalım, doğru konuşalım. İmam Hatip sayısı oldukça arttı. Eyvallah. Ama halkın ciddi bir kesimi çocuğunu göndermek istemiyor. Eyvallah. Tabii ki. Korkuyor. Evet, olabilir. Çekiniyor. Olabilir. Ya buna kimse hayır diyemez. Ama ben size şöyle söyleyeyim. Ben İmam Hatiplere, seminerlere gidiyorum. Ben normal lise mezunuyum. Dostlar beni tanıyorsunuz ya. Of. <laughs> Normal liseden mezunum. Ve geçen bir kız İmam Hatip'teydim. Ama o, o kadar güzel geçti ki yani o gün. Ben son dönemde tadı damağımda kaldı yani seminerin ya. Hala böyle açıp videosunu falan izleyebiliyorum. Çocuklar pırıl pırıl. Hepsi bizim çocuğumuz bunların. İmam Hatipler aslında öyle okullardan çok çok farklı değil. Ama bunu anlatacak kişiler de bakanlık yetkililerimiz, sizlersiniz. Yani insanların korktuğu, çekindiği noktalarda insanların üstüne giderseniz tabii ki fobi oluşur. Ve bunun temelini biz, biz büyükler biliyoruz, gençler bilmese de. Yani İmam Hatipleri ya İmam Hatipliler anlatacak. Ya kardeşim korkmayın, korkulacak bir şey yok. Hatta gayrimüslim bile gelebilir diyebilirsiniz yani. Ne kadar zor olabilir. İnsanlar bunlardan çekindiği için L G S'de ortaokul, yani L G S'den sonra ortaokul sayısı az. İmam Hatip'e göndermem, meslek lisesine göndermem. E, puanı tutmuyor. Z-, okul ya, o puanı da tutmuyor. Nereye gidecek bu çocuk? Ya bu velilerimiz bizim vatandaşım, insanımız, kardeşimiz, eşimiz, dostumuz, arkadaşımız ya. Tabii ki çekinebilir. Ya lise sayısını artıralım, ya İmam Hatipleri, düz lise sayısını artıralım, ya İmam Hatiplerin çekinilecek bir yer olmadığı konusunda insanları bilgilendirelim ve oraları çekinilecek yerler yapmayalım. Bakın bunun için sonu ne olur biliyor musunuz? Hani nasıl ki bir zamanlar biz türbana, başörtüsüne, insanların inancına, kıyafetine karışan insanlara diyorduk ki yapmayın. Bak bunlar <laughs> gelir sizi büker burada dedik. O oldu sonuçta. Böyle bu fobiyle giderse insanlar yarın öbür gün iktidarı devralır başka bir zihniyette bir insan, o zaman kapatır tekrar geriye. Ya bu çocuk oyuncağı olmasın, bunların hepsi bizim çocuğumuz. İmam Hatip, meslek lisesi, normal lise, şu lise, bu lise fark etmez. Bunları herkese eşit mesafede olacak şekilde tutalım. İnsanların da korkuları varsa bunları ön-, en-, engellemek için, bunları gidermeleri için gerekli çalışmaları yapalım. Ama ben Okan Kumbaracı olarak söylüyorum değerli dostlarım, birçok İmam Hatip'te normal bir Anadolu Lisesi'nden çok çok farklı bir şeyler yok.
Yok yani, bir meslek dersleri falan var öyle. Yani o oradaki ilgisiz çocuklar da var yani. Hani ben İmam Hatip okuyacağım böyle bir hassasiyetle gitmemiş olan kardeşler de var içerisinde. Ama hepsi pırıl pırıl gençler. Burada bakanlığımızdan da bir adım beklemek hakkımız herhalde, değil mi? İnsanlar adına konuşuyorum. Ya düz liseleri açın ya burada bir normalleşme yapın ki L G S sonrası yığılma açılsın. İnsanlar da bu özel okul şeyinden, çünkü parası olan var, olmayan var ya. Zaten geçim sıkıntısı çekiyor insanlar. Ama bu fobi oluşmasın. Ya din fobi oluşturacak bir şey olmamalı zaten. Ama toplumun yarısında bu fobi oluştuysa o zaman bir durup düşünmek, bir tedbir almak gerekiyor. Ben eğitimci olarak bunu söylemeyi bir borç biliyorum. Ha, her zaman söylediğim gibi çok mu şey? Hani İmam Hatip, hayır o da lise ya, onlar da bizim çocuğumuz. Orada çalışan öğretmen de benim öğretmen arkadaşım ya. Yani normal bir özel okulda ben nasıl konuşuyorsam orada da öyle konuşuyorum. Normal bir Anadolu Lisesi'nde nasıl konuşuyorsam orada da öyle konuşuyorum. Fark eden bir şey yok. Ama ha, ufak tefek onlar da giderilebilir diye düşünüyorum değerli dostlarım. Affınıza sığınarak, önemli bir konu çünkü. Ben bunu gündeme getireceğim daha fazla.